Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi Elite Pass gelmiş, yani çok güzel bir Elite Pass dediğim bir e, çekiliş yapayım. üç kişiye Elite Pass çekilişi yapacağım. Arkadaşlar e, çekiliş şartları kanala abone olup like atmak ve yoruma katılıyorum yazmanız yeterli. Yani arkadaşlar e, ben e, Elite Pass çok güzel, yani siz aç, ben açacağım, size de açmanızı tavsiye ederim. Bir de dedim üç kişiye Elite Pass çekilişi yapayım, yani e, onlar da yani kazansın. Ben isterim ki yani e, böyle eski elmas satılmayan birine çıksın. E, arkadaşlar e, başka hesaplardan da yani e, ailenizin hesaplarından da katılıyorum yazsanız yani işte çıkma şansınız çok yüksek, çünkü abone sayımız çok düşük olduğu için siz de kazanabilirsiniz. E, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yani bir abone bir like bizi çok görmeyin. Emek sarf edip size hızlı hızlı video atıyoruz. Bir abone bir like bizi çok görmeyin. E, Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.